Herkese selamlar arkadaşlar. Bir taşla iki kuş vurmaya çalıştığımız videoya hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz ki Bruno'nun hero kostümünün tekrardan satışa sunulduğu bir haftadayız arkadaşlar. Bruno'nun hero kostümünü bu hesabımda yoktu. İbrahim abinin hesabında vardı. Yani benim video hesabı olarak kullandığım Grandmother hesabında mevcuttu. Bu hesapta maalesef yok. Bu hesapta iki yüz yetmiş dört tane cik kostüm var. Ee, şimdi hero kostümünü alacağız Bruno'nun. Bakalım kaç elması bize patlayacak. Ayrıyetten ben şunu da istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki yirmi iki Eylül'de bütün hero'lar değişiyor. Yani bütün hero'lar dediğim Saber, Mia, Alucard, Eudora vesaire ıvır zıvır, Tigreal, bunlar e, değişecek. Benim burada yapmak istediğim şu. E, hemen şuradan çekilişe girelim. Büyülü çarkta arkadaşlar yüz otuz dört puanım var. Büyü puanım. Ee, buraya baktığımız zaman yüz şafak kristalimiz mevcut. Yani yaklaşık bir e, ne kadar lan bu? Kaça çevriliyor lan bu? Hadi hesaplayalım mı? Hesaplayalım abi. Ee, kaç kaldı? Burada altı ekle altmış altı. altmış altı bölü beş desek eşittir. on üç kere çevirme yapmamız gerekecekmiş arkadaşlar. Çıkarsa on dört kere de olabilir. on üç çarpı iki yüz yetmiş dediğimiz zaman üç bin beş yüz on elmas diyor. En kötü bir e, üç bin yedi yüzlere çıkar. Bu arkadaşlar üç bin yedi yüz elmas bunu harcasak, e, yedi bin bunu harcasak ki şöyle bir güzelliği var bu olayın. E, burada ödül havuzuna baktığımız zaman e, şafak kristali verme ihtimali de var. Yani her bir şafak altmış verdiği zaman bir çevirme şansı oluyor sanırsam. Hemen ona tekrardan bir bakalım. E, aynen her altmışa bir çevirme hakkı veriyor arkadaşlar. Buradan on hak alsak bile e, bizim için iyi olabilir. Belki sadece Bruno'yu da alabiliriz. Mia'yı alamayız, bilemiyorum. Ee, şimdi beş kere çevireceğiz arkadaşlar. üç tane şeyim var. Burada görmüş olduğunuz gibi bin beş yüze alınıyor. bin beş yüz puanı toplayabilir miyiz dokuz bin dört yüz elmasta bilmiyorum ama bu videoda deneyeceğiz. Hem de Legend almayı deneyeceğiz. Ee, aslında şöyle diyor, yüzde elli bir indirim var diyor şunda. Neyse ya, hadi onu boş ver. Bunu bir daha hatırlatma diyelim. Çevirsin bakalım ne veriyor. Evet. Rozet veriyor. Oo, yirmi rozet. Bruno Hero verme ihtimali de var galiba burada bildiğim kadarıyla. Onu da verebilir. Şans meselesi tamamen sanırsam. Öyle düşünüyorum. yüz altı tane rozet verdi arkadaşlar. Şuna tamam diyelim, bir kez çevirmeye sekiz rozet aldık. Ee, on beş rozet daha aldık. yüz otuz ikisini tamamladık. Daha önümüzde neler neler var. sekiz sekiz yirmi yirmi abi ver, otuz otuz iki iki verme yavrum, boş ver. Onlar var zaten, onları da verme. Bana sadece full rozet ve şafak kristali ver abi.
iki vermesin, sekiz kabulümüzdür. sekiz sekiz gidersek olabilir. yüz on yedi tane daha oldu. yirmi kez çevirdiğim için on beş rozet daha aldım. Hadi bakalım. Bu gidişle elmasımız kalmayacakmış gibi görünüyor. <laughs> Ama diğerleri bende var. Üstü ışınlanma, e, eliminasyon efekti, kulesi, çerçevesi vesaire var. Abi iki iki vermeye başladı bak. O, işte bunun da bir algoritması var ya. Bence abi her şeyin bir algoritması var. otuz alev rozeti verdi on çevirmeye. Bir tanecik şey verdi. Neyse. Çevirelim bakalım. dokuz bine. Bak gene iki iki vermeye başladı. Farkında mısınız? Hep dönüyor dönüyor iki iki veriyor abi. Artık öncen bir yirmi yirmi vermeye başlıyor abi size. Ondan sonra full iki iki veriyor. Bu oyun da var ya çok fena, yemin ediyorum. Bak on sekiz tane alev rozeti için değer miydi? Şuradan bile daha fazla verdi bana. Yani buradaki hedefim yedi bin elmas harcamak ama iki iki verirse bunu biz başaramayacağız gibi. Tamamen kahpelik yapıyorlar şu an. <laughs> Verme yavrum, yirmi yirmi ver, boş ver hadi. Erken çıksın, alma paralarımızı. kırk sekiz tane verdi sağ olsun. Legend'ı alamayacağız anlaşılan. Belki e, Hero'yu bile alamayabiliriz arkadaşlar. Çünkü sürekli iki iki vermeye başladı. Hadi yirmi verdi, güzel. Evet yüz otuz üç tane güzel, tamam. Şöyle diğerleri olduğu için galiba Şafak Kristaline çeviriyor onları da. Ya sokacağım iki iki ne be kardeşim. Daha beş yüz taneyi anca toparlayabildik. Bizim bunu almamız için yirmi yirmili vermesi lazım. yirmi iki tane alev rozeti verdi. Bekleyelim bakalım. iki iki ver, verirse çok kötü. yirmi yirmi ver yavrum haydi. Bak o kadar para bastık. dört K elmas gitti haydi. Zor. Aa, galiba alamayacağız arkadaşlar. Bakalım da. kırk sekiz tane alev rozeti verdi. Yok ya, altı yüz anca daha gelebildik. Alabiliriz belki ama iki iki vermesi çok kötü oluyor ya. En az sekiz sekiz vermeliydi abi. İnsanlar o kadar para basıyor. Yani iki iki veriyor. Saçmalık. yüz yetmiş dokuz tane verdi. Çok güzel. Ee, diğerleri olduğu için ben de. Hadi bir daha çevirelim. yedi yüz altmış yedi tane oldu. Abi bu aralar her şeyin minimumunu vermeye başladı. Hadi bakalım. Lan bir de bakıyor musunuz bin beş yüz olmadan Bruno veriyormuş. <laughs> O da olabilir. O da ihtimal. Galiba benim bildiğim kadarıyla öyle. Çok güzel, yüz on dört tane daha verdi. sekiz yüz seksen bir oldu. Hadi yavrum, kaldı altı yüz küsür, hadi. Çok azıcık.
Abi şu eliminasyon efektlerinden galiba bizlere şey verecek. Alev rozeti veriyor. Sanırsam onlar da. Aynen. Süper. iki yüz yirmi iki tane aldık arkadaşlar. Kaldı dört bin elmasımız. bin yüz taneyi tamamladık. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi iyi vermeye başladı abi. Ee, diğer eliminasyon efektlerini de verdiği zaman onları da parçaya çeviriyor. Ay dilime eşek arısı soka. dört kere üst üste ikide iki çıktı. bin yüz elli yedi. Hadi bekliyoruz. yirmi. Çok güzel. Çok güzel. Çerçeveyi de kristale çevir. Haydi. Hadi yaparsın. Yok, iki iki vermeye devam ediyor kahpe. yüz beş tane verdi. Çok güzel. bin iki yüz altmış iki. Az kaldı. sekiz çıktı. Bir sekiz daha. Ay ikine atlayayım. ikine basayım. iki kere iki. Babaannenin iki. Hadi. Abi iki geldikçe böyle içimden bir şeyler kopuyor. altmış üç ne ya? dört yüz elli elmas veriyorum. altmış üç çevirtiyor bize. iki çok güzel. Bravo. Evet iki harika. Evet. Alın o ikiyi. İkilinin Ya bu yapacak bir şey yok. Herhalde bu oyunun algoritması olduğu için Hero geldi bu arada. Hero'dan şey verecek bize. Alev rozeti, yoksa alamayacaktık. Abi son on dört desek yüz on dört tane kaldı. Artık şundan yüz on dört tane bana versin. Bir daha beni çevir şey yapmasın. Bak iki iki veriyor inadına bak. İyi süper kill geldi. Oradan bir eliminasyondan alacağız. Şafak Kreseri sekiz. Güzel. Çok güzel. Tamam, bu sefer aldık aga. Evet, yüz elli sekiz tane oldu arkadaşlar. Ee, şuradan ödül takası yapabiliyoruz ve takas dediğimiz zaman Bruno'nun hero kostümü
Kimse beni ilk on birden çıkartamaz.
bizlere gelmiş oluyor. Yani dokuz bin altı yüz mü? dokuz bin dört yüz elmasla başladım galiba. Yeah, güzel. Bruno'nun hero kostümümüz doldu arkadaşlar. Bunu da almış olduk. Hayalet Santrafor. Şöyle e, ödül takasları kaldı. Ödül takaslarını da şuradan maksimum mu diyebiliriz. Ne diyoruz? Bu kadar kalmış. yetmiş beş şafak kristali verdi. Onu da e, dokuz bin dört yüz elmas harcadık. Pardon, dokuz bin dört yüz elmasımız vardı. Bu dokuz bin dört yüzden iki bin iki yüz seksen dokuz kaldı arkadaşlar. Günlük sürprizleri artık her sabah geç bunu. Bir hero kostümümüz oldu. Şimdi çekiliş büyülü çark. Evet. iki yüz yetmiş x beş çevir. altı yüz elli beş tane var abi. Bir beşli böyle e, animasyonu atlamayalım. Hatta dur animasyonu çevirsin. Ne çıktığını da bakalım.
Beşli beşli çevireceğiz. Şafak kristallerinden gidecek önce. yüz otuz dokuz oldu. Çok güzel. Bir beşli daha. Bakalım elmasımız buna da yeterse. Bunu da alacağız. yüz kırk dört. beş daha çevirelim. Evet, şeyin bitti artık. Yetecek gibi görünüyor ya. Şurada da bir tane verdi abi. Bir tane de beleşe çevirelim. Şöyle yüz elliye tamamlayalım. Ver artık. Tribe sokma adamı. Evet, birini verdi. iki. Umarım alabiliriz. yüz seksen yüz doksanlarda takılmaz. Takılacak gibime geliyor. <laughs> Kesin takılacak abi. Ben üç bin elmas hesaplamıştım çünkü bunu. Hiç beklediğim gibi olmadı. yüz altmış beş etti. Şunu alalım, bir çevirme daha bedavadan veriyor. Bunu da bir deneyelim. Bütün şansımı zorluyorum abi şu an. Hadi bakalım. Zor. Alamayacağız. Ee, iki çevirme daha yapacağız. yüz yetmiş dokuzda falan takılacak yüz seksenlerde arkadaşlar. Bütün elması da buraya gömmüş olduk. Ha gayret. yüz seksen bir. Aga be. yüz seksen altıda takıldı arkadaşlar. Aslında almasını alırım. Ee, ama almayacağım. Ee, yüz seksen altıda takıldık. Buradan da iki yüz sihir tozu verdi. Çok da güzelmiş gibi. Şunları da çevireyim tekli tekli. Animasyonunu hatta atlayayım şunların. Gördüğünüz gibi Hero'yu aldık ama bunu alamadık arkadaşlar. Neyi verdi lan? Buz dikeni. Renklendirilmiş kostüm. Neyin bu? Zodiac. Ha şey. İritel'in. Ne diyorum, ne verdi? yüz doksanda kaldı arkadaşlar. Ee, o zaman neye kısmet? Mia'nın değişimine kısmet arkadaşlar. Bu ayın yirmi ikisinde Mia Legend kostümü, e, Mia hatta Mia komple değişecek. Bir on çevirmem kaldı. O da e, beş yüz küsür elmas denk geliyor. Onu da artık Mia videosunun başlangıcında bir Mia Legend değişmiş haliyle oynarken izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün çıkartmayı denedim ama yüz doksanda takıldı kaldı. Ee, Hero kostümü beklediğim gibi gitmedi. Yani daha uygunu alırım gibi düşündüm ama alamadım. Ee, on puancık kaldı. on puanı da artık Mia videosunda e, göreceksiniz arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekleyin. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. yüz bin olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.